Merhaba, Kısa ve Öz'e hoş geldiniz. Ben Filiz Yavuz.
Ben Bülent Şık.
Bugünün konusu Türkiye'den Tayvan'a ihraç edilen yüz yirmi yedi ton yumurtada kanserojen maddeye rastlanması. Türkiye'nin o baş döndürücü gündeminde kendine çok da yer bulamamış olsa da aslında çok önemli bir konudan söz ediyoruz. E, Bülent, hızlıca sormak isterim. İhraç edilen bu yumurtalarda kanserojen maddenin çıkması aslında iç piyasada da, iç piyasadaki yumurtalarda da kanserojen madde olabileceği anlamına gelir mi?
Kesinlikle gelir. Tarım Bakanlığı da zaten bu konuda bir inceleme başlattığını söyledi. Ama bu, e, bunu söyleyeli aşağı yukarı iki hafta oldu ve e, ne gibi tespitler yaptığına ilişkin herhangi bir açıklama yapmadı. Ama elbette e, ihraç ürünlerde çıkan bir kalıntı Türkiye iç piyasasında da sorunun olduğuna ilişkin çok önemli bir göstergedir.
E, bu Tarım Bakanlığı'nın başlattığını duyurduğu inceleme neleri içeriyor? E, ne gibi testler yapılıyor?
Şimdi Tayvan'a, evet.
E, nerelerden örnekler toplanıyor?
Hı hı. Tayvan'a gönderilen yumurtalarda tespit edilen e, kanserojen madde nitrofuranlar olarak bildiğimiz bir antibiyotik madde grubu. Nitrofuranların e, kansere ve hormonal sistem bozukluklarına yol açtığına ilişkin tespitlerin yapılmasından sonra iki bin altı yılında kullanımı yasaklandı. Hayvancılık sektöründe kullanımı yasaklandı.
Hı hı.
Öncesinde çok kullanılıyordu. bin dokuz yüz ellili yıllardan beri kullanılıyordu. E, Türkiye'de bu yasaklama kararını iki bin altıdan beri aldı. E, ama mevcut tespit e, buna pek uyulmadığını gösteriyor. Peki yani e, bu, bu heh.
Yani biz, çok özür dilerim kesiyorum ama biz yasaklanmış olan, Türkiye'de de yasaklanmış olan bir kanserojen maddeye mi rastlandığını söylüyoruz aslında yumurtalarda?
Hı hı. Evet, evet. Kullanımı yasak. Hayvancılık sektöründe kesinlikle yasak. E, on yedi senedir yasak. Ama demek ki bir yerden temin ediliyor ve kullanılıyor. Bu tespit onu gösteriyor. Peki burada e, ki inceleme hani nasıl yapılır?
Hı hı.
Tarım Bakanlığı piyasadaki çeşitli firmaların ürettiği yumurtalardan örnek alır. Kendi bünyesindeki gıda analiz laboratuvarlarında bu nitrofuran olup olmadığına yönelik bir analizi yapar. Bu analiz ne kadar sürer? Bütün bu süreç en fazla üç ya da dört gün sürer.
Tarım Bakanlığı bu incelemenin sonucunu henüz açıklamadı.
Açıklamadı. Yani bu genel olarak Tarım Bakanlığı'nın yaptığı bir şey değil zaten Filiz. Hani ne yaptığına ilişkin açıklamalar e, pek e, yapmaz. Ne yazık <laughs> zorunlu olmasına rağmen o açıklamaları yapmak yapmaz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ilk günlerdeki o tartışma hemen sönümlendi. İşte biz e, Mesele üzerine inceleme başlattık. E, tespitlerimize göre de gerekeni yapacağız dedi, geçti. Ama işte dediğim gibi yani bir inceleme, tespit, e, laboratuvar analizi hepsi dahil bu sürece en fazla birkaç gün sürer.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani e, mutlaka bir açıklama yapması gerekir.
Hı hı.
En azından bir, kendi sorumluluk alanı olduğu için gerekir.
Hı hı. Peki Tarım Bakanlığı'ndan inceleme beklerken biz e, tavuklara neden antibiyotik veriliyor peki?
Yani sadece tabii tavuklarda kullanılmıyor. Hayvancılık, özellikle kitlesel endüstriyel hayvancılıktan söz ediyorum. Yani çok sayıda hayvanın e, tahılla beslendiği e, hayvancılık modeli.
Hı hı.
E, bu iyi bir model değil. Çok sayıda soruna yol açıyor. Yani ciddi bir ekosistem yıkımına yol açıyor. E, su varlıklarında ciddi kirlenmeye yol açıyor.
Hı hı.
Hayvanın kendisi, hayvanın fiziki sağlığı ya da esenliği açısından baktığımızda çok ağır sorunlar var. Hani bir dizi sorun alanından söz edebiliriz.
Hı hı.
Gerek hayvanla ilgili, gerek ekosistemle ilgili. Burada tabii niye yapılıyor sorusunun en e, başta gelen nedeni kitlesel endüstriyel hayvancılık çok sayıda hayvanın dar mekanlarda tutulduğu bir hayvancılık modelidir. Dolayısıyla hastalıklar çok hızlı yayılır. Bir, herhangi olası bir hastalığın açığa çıkmasını engellemek için yapılır.
Hı hı.
Daha kritik bir başka neden, bu tip antibiyotiklerin kullanımı hayvanların yedikleri yemi daha hızlı ete, süte, yumurtaya dönüştürmesini sağlıyor.
Hı hı.
Yani yemden yararlanımı artırıyor.
Hı hı.
E, bu bitkisel şey, özür dilerim, bir tür hani hızlı büyümeyi sağlayan etkenler gibi düşünmek de mümkün bu tip e, farmakolojik maddeleri.
Hı hı.
Ama e, bunun bir bedeli var.
O halde sadece yumurtada değil de e, e, o halde sadece yumurtada değil de bütün e, et ürünlerinde riskin olduğunu söyleyebilir miyiz peki?
Ya tabii bu tip antibiyotikler ürünlerde kalıntı bırakır. Et, süt, yumurta gibi ürünlerde ve eğer bir e, antibiyotik kullanımı söz konusuysa o hayvanlardan elde edilecek ürünlerin piyasaya çıkmaması için bir süre vardır. İşte belli bir süre konulur ki o bünyeden atılsın antibiyotik. E, yiyen kişiler buna e, zarar verici etkilere e, ne bileyim uğramasınlar, maruz kalmasınlar diye. E, ama buna ne kadar uyulduğu çok büyük bir problemdir. Dünya genelinde yapılan e, gıda güvenliği çalışmaları gıdalardaki antibiyotik kalıntı sorununun yaygın, gözlenen bir sorun olduğuna işaret ediyor. Ve bu sorun e, insan sağlığı, özellikle çocuk sağlığı açısından ciddi sorunlara kapı aralar.
E, peki sadece sorun hakkında konuşmayı değil de çözüm hakkında da konuşmayı önemsediğimiz için e, ve çözüm önermeyi de önemsediğimiz için sana sormak isterim. E, bu durumda bireysel, hem bireysel hem de kamusal çözüm önerileri neler olabilir?
Ben yine agroekolojik yaklaşımın gerekliliğinden bahsedeceğim. Agroekoloji toprak, su, hava gibi fiziki ortamların e, kapasitesini e, güçlendiren, bu ortamlardaki özellikle toprak ve su ekosistemlerdeki biyolojik çeşitliliği artıran bir işlev görür.
Hı hı.
Hayvan sağlığı ve esenliği için de iyi bir yaklaşımdır.
Hı hı.
E, agroekolojik perspektif nedir hani sorusu gelebilir. E, tarımsal üretimde, özellikle gıda üretiminin bütün alanlarında ekolojik bir perspektifle üretim yapmak.
Hı hı.
Bu böyle çok ütopik bir şey değil. Esasen çok uzun zamandır bilinen, e, bir çözüm olarak önerilen, Dünya Tarım Örgütü'nün doğrudan önerdiği yöntemlerden biri örneğin, ki çok muhafazakar bir örgüttür Dünya Tarım Örgütü. E, dolayısıyla hani bu, bu soruna bir çare midir?
Hı hı.
Evet, çaredir. Bitkisel üretim ile hayvansal üretim, yani bitki üretimi ile hayvan yetiştiriciliği iç içe yapılan bir faaliyettir tarımda ve agroekoloji bu perspektifi ele alır. Ama siz bitkisel üretimi ayırır, hayvansal üretimi de kitlesel endüstriyel ölçekle yapar bir duruma geldiğinizde e, ne yazık ki bu antibiyotik kalıntıları vesaire sorunların karşımıza çıkması da kaçınılmaz olur.
Hı hı. Hı hı. Bireysel çözümler e, son derece kısıtlı, e, kısıtlı olsa da mümkün ama asıl çözüm elbette kamu politikalarından e, geçiyor diyerek bitirelim o halde. Efendim yeniden buluşuncaya dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.